Bir zamanlar, uzak diyarlarda, her köşesi büyü ve gizemle dolu bir orman vardı. Bu ormana büyülü orman denirdi. Orman, devasa ağaçlarıyla gökyüzüne kadar uzanır, dallarında parlayan ışıklarla geceleri yıldızlar gibi ışıldardı. Ormanın derinliklerinde, doğanın gücüyle dolu eski bir meşe ağacı vardı. Bu ağacın içinde, ormanın ruhu yaşardı. Bu ruh, ormanı korur, hayvanlara ve bitkilere hayat verirdi. Ormanın sınırlarını geçen her kim olursa, bu ruhun varlığını hisseder, huzurla dolardı. Ancak ormana zarar vermek isteyen biri olursa, ruh onları yollarını şaşırtır, hiç beklemedikleri bir yere götürürdü. Bir gün, cesur bir genç kız olan Seda, köyündeki insanların zor durumda olduğunu öğrendi. Köydeki mahsuller kurumuş, su kaynakları azalmıştı. Köyün yaşlıları, Seda'ya büyülü ormana gidip ormanın ruhundan yardım istemesini söylediler. Seda, korkusuzca ormana girdi. Ağaçların arasından geçerken ormanın ruhu onun saf niyetini hissetti ve karşısına görkemli meşe ağacını çıkardı. Seda, ağacın önünde diz çöküp dileğini dile getirdi. Sevgili orman ruhu, dedi. Köyümün insanları zor durumda. Lütfen bize yardım et. Orman ruhu, Seda'nın dürüstlüğünden ve cesaretinden etkilenmişti. Ona sihirli bir tohum verdi ve şöyle dedi: Bu tohumu köyüne götür ve toprağa ek. Bu tohum, kurak toprakları canlandıracak ve bolluk getirecek. Seda, tohumu köyüne götürdü ve tam da orman ruhunun söylediği gibi yaptı. Tohum filizlendi, büyüdü ve köyü yeniden bereketli hale getirdi. Köylüler, Seda'nın cesaretini ve ormanın ruhunun iyiliğini asla unutmadı. Böylece büyülü orman, iyiliğin ve doğayla uyum içinde yaşamanın önemini hatırlatan bir efsane olarak nesiller boyu anlatılmaya devam etti.